Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasanın son durumuna bakacağız. Bitcoin, altcoin ve Ethereum'da gidişat hakkında konuşacağız. Bir de sizlere bugün aslında iki tane farklı yol söyleyeceğim. Bu yollardan birini zaten mecburen seçmek zorunda kalacaksınız aslında. Sadece tercihinizi nasıl yaptığınızı görmenizi istiyorum ve neye dayanarak o yolda ilerleyeceğinizi sizlere anlatmak istiyorum. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Duyuruları yapayım. Kendi evimde değilim. Piyasa bu kötü haldeyken kendi evimde durmanın da çok bir mantığı yok diye düşünüyorum. Zaten gerekli bilgileri ben buradan da alıyorum. Buradan da piyasaya hakimliğimi yönetmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizlere de özet bir şekilde sunuyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle arkadaşlar 5 Şubat tarihinde attığım bir adet tweet vardı ve burada Ethereum için bir şey yazmıştım. Ethereum RSI 30'un altında değil, boşluk mevcut diye bir şey yazmıştım. Ve burada da aslında Ethereum'un da grafiğini paylaştım. Hatta Ethereum o zamanlar 2740 seviyelerindeydi ve hatta buradaki iğne doldurulacak diye bir video da yapmıştım sizlere o tarihlerde. Ondan önce de şundan bahsettim. Ethereum'un yani 30'un altında değil, boşluk mevcut RSI tarafında diye bir şey eklemiştim. Şimdi Ethereum'dan başlayacağım, sonra Bitcoin, sonra altcoin'ler hakkında konuşacağım. Sonra zaten yollardan bahsedeceğim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu iyi dinlemeniz sizler açısından çok faydalı olacaktır. Karşınızda Ethereum'un grafiği var. Ve baktığımızda geçmişe Ethereum'un dip yaptığı zamanlar vardı. Neydi bunlar? RSI burada arkadaşlar. Burası RSI bölgesi. 30 seviyesinin altına atıp yukarısında kapattığı an Ethereum dip yapmış oluyordu. Bakın Ethereum buradan zaten dönüyordu. Bir daha da o seviyeyi görmüyordu, altına inmiyordu. Burada dip yaptı. Şu noktaya geliyoruz. RSI burada yine 30'un altına atıp oradan dönmüş ve Ethereum arkadaşlar bu tarihlerde, bu bölgelerde dip yapmış ve 914 seviyesinden şöyle 4000 seviyelere kadar yükselmiş. Şimdi günümüze baktığımda RSI arkadaşlar 30'un altına doğru ilerliyor. Şu anki seviyemiz 30,57 bölgesinde. 30'un aşağısına atıp biraz daha sürünüp tekrar yukarısına atarsa Ethereum dip potansiyeli yüksek olacaktır. Dip yaptı diyebileceğimiz bölge olacaktır ve biz o bölgelere çok yakınız. Ta 5 Şubat'ta bu formasyondan bahsettim, bu olasılıktan bahsettim. Hatta grafiğini de yayınladım. İğnelerdeki sıkıntılardan da bahsederek aslında anlattım. Çünkü çok sert iğne geldiğinde genelde o iğne dolduruluyor arkadaşlar. O iğneye kadar alıcı bulamıyoruz. Farkındaysanız iğne doldurulduktan sonra, yani 2000'li bölgelerden bahsediyorum aslında. 2000'li bölgeler doldurulduktan sonra birazcık orada kaldık. Bakın Ethereum burada çok sert bir iğne atmıştı arkadaşlar ta 2100 bölgesine kadar.
Bu bölgeye düştükten sonra burada biz ne zamana kadar kaldık? 28 Şubat'tan şöyle 8 Mart'a kadar. Yani bir hafta burada oyalandık, hatta yukarı bir mum da geldi. Yani burada sırf iğne doldurulduğu için alıcı çıktı karşımıza ve hemen üzerlerini boşalttılar. Çünkü daha da düşeceğini market maker'lar biliyordu. Alanların üzerine boşalttılar ve yoluna devam etti. Ethereum düşmeye devam etti. Yani o yüzden RSI tarafında eğer o formasyonu biz görebilirsek, yani o bölgeyi aşabilirsek, 30'un altına inip yukarı çıkarsak aynı geçmişte olduğu gibi bu sefer dibi biz bulabiliriz arkadaşlar Ethereum tarafında. Bu aklımızda bulunsun. Onun haricinde haftayı biz Ethereum'da bu şekilde kapatırsak, 1500'ün altında kapatırsak biz artık alt bölgeye geçiyoruz. Peki bu alt bölgede ne var? Arkadaşlar bu alt bölgede hiçbir şey yok. Her taraf zaten destek, her taraf. Yani Ethereum için burası artık konsolide bölgesi olur. Çünkü buraya girdikten sonra buradan çıkış öyle kolay olmuyor. Mesela burada da arkadaşlar dip yapmıştık. Çıkış öyle kolay olmamıştı. Evet tırmanmıştı, hatta 885'ten 2000'e kadar tırmanmıştı ama tekrardan geriye dönmüştü. 2000'e gidiyor, 1000'e düşüyor. Yani böyle bir sıkıntılı bölge burası. Biz de buraya şu anda girdik neredeyse. Böyle kapatırsa artık altında kapatmış olacak ve şöyle sıkıntılı tablolar karşımıza çıkıyor. Dip sinyalimiz yok. Bir de geliyorum Bitcoin tarafına. Bunu sizlere çok çok önceden gösterdim. MA Ribbon'dan bahsettim. Bu indikatör de bizim şu işimize yarıyor. Biz yükseliş sezonundaysak genelde MA Ribbon'un en alt ortalamalarından Bitcoin döner. Genelde orada dip yapar. Şimdi geçmiş boğalarda MA Ribbon'un altına bile değmiyordu. Yani değse bile mesela şurada arkadaşlar bir iğne atmış gördüğünüz gibi çok yaklaşıp hemen toparlıyordu kendini ve yoluna devam ediyordular. Şimdi biz günümüzde bu MA Ribbon'un arkadaşlar alt bölgesindeyiz. Şimdi baktığımızda buradaki yükselişte ne yaptık? Alt bölgesinden döndük. Alt bölgesinden döndük. Aşağısını attığında ise bir sıkıntı var dedik. Yukarısını attığında ise yine alt bölgeden tepki alarak yukarı döndük. Burada aşağısına düştü, alt bölgeden tepki aldı. Burada tekrar düştü, alt bölgeden tepki aldı. Şimdi günümüze baktığımızda biz tekrardan alt bölgeye kadar indik arkadaşlar. Buranın da seviyesi 76.000 bölgesi. Yani bu indikatöre göre potansiyel dip konumlarındayız. Fakat şöyle bir olay var. Eğer bu noktadaki gibi, şu noktadaki gibi altında bir hafta kapatırsak bu sefer durağanlık sinyali verecek bizlere. Hatta boğa sezonu eğer bittiyse gerçek anlamda, ki şu an öyle bir durum gözükmüyor hala da, global anlamda söylüyorum. Geçmişte de olduğu gibi aşağısını atıp kapattıktan sonra işler yolunda gitmiyor. Yani benim demek istediğim şu: potansiyel dip konumlarındayız. Evet, fakat altında kapatırsak durağanlığa girebiliriz. Yani MA Ribbon bizlere bunu söylüyor arkadaşlar. Bu indikatör de bu işe yarıyor. Yani tabii ki burada iki şansım var. Ya yukarı ya aşağı mantığına gidiyoruz ya. Yani biz de diyoruz ki en azından teyitleri alana kadar biz burayı dip olarak kabul etmeyelim Bitcoin'de. Çünkü 76.000'i dip olarak kabul edersek teyitleri almadan bu sefer sadece bir indikatörü güvenerek işlem yapmış olacağız. Bu da ne kadar sağlıklı olur orasında siz karar vermenizi istiyorum. Benim açımdan çok sağlıklı olmaz. Adam akıllı yükseliş teyitlerini almamız için grafiğin belirli yerleri aşması lazım.
Bitcoin örnek veriyorum 70 binde değil de 80 binde belki de teyit verecek bizlere. O bölgeden sonra işlem yapmaya başlarız. Onun haricindeki teyitler bizlere garanti vermiyor. Biraz müneccimliğe giriyor aslında. Bu da tabii ki sallamak oluyor yani. Şimdi en kritik tabloyu da göstereceğim. Bu tablo bizim için çok çok önemli. Grafiğe inanmayanlar varsa bile bu grafiğe inanmanızı isterim arkadaşlar. Çünkü grafik tertemiz çalışıyor ve sıkıntılı yerleri bizlere gösteriyor. Şimdi USDT dominansı, yani Tether dominansı, Tether dominansı yükselirse piyasamız düşer. Bu grafik ters çalışıyor yani. Ya bu grafiğin anlamı şu aslında: ne kadar insan nakite geçiyor, ne kadar insan nakitte duruyor. Bunun dominansı bu. Şimdi burada bir yükselen trend varken bizim piyasanın da yükselen trend oluşturmasını bekleyemeyiz. Düşen trend oluşturur ki zaten bunu yapıyoruz. Bu grafiğin tersine dönmesi şart. Bir kere bunu cebinize koyun. Bu grafik tersine dönmediği sürece siz para kazanamayacaksınız. Kimse para kazanamayacak kolay bir şekilde. O yüzden en başta zaten şuradaki yükselen trendi biz kıracağız. Bu aklımızda kalıyor. Şimdi asıl olaya geliyorum ben. Haftalık bazdaki olaya geliyorum. Arkadaşlar karşınızda Tether dominansının haftalık grafiği var. Ve bu grafik burada çok mükemmel bir destek oluşturmuş. Ve direnç oluşturmuş. Neden direnç oluşturmuş? Çünkü düştüğünde de buraya çarpıp aşağı döndü olmuş. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde. Bakın tutunuyoruz, tutunuyoruz. Buralardan tepki alıyoruz. Tekrardan tutunuyoruz. Tam tepki aldık gidiyoruz derken kırıyoruz. Kırdıktan sonra çok sert bir düşüş oluyor. Tekrar toparlanıyor. Bakın burada bile satıyoruz. Şurada satıyoruz tekrardan. Aşağı doğru devam ediyoruz ve yine günümüzde biz bu kısma kadar geldik. Yani bizim şu seviye kritik arkadaşlar. Bu seviye çok çok kritik bir bölge. Sana grafik diyor ki eğer ben şu son noktayı aşarsam, yani 6.25'i aşarsam bu sefer benim için çanlar çalar. Ben buradan tepkimi alırım. Şuradaki son zirveye kadar giderim diyor. Bu da tabii ki ne anlama geliyor? Piyasa komple düşüş trendine devam ediyor. Bir de burada ikili dip yapan bir USDT dominansı var. Genelde bunun orta kısmına kadar alırsın. Hedefi de zaten genelde üst kısımlar olur. Üstteki ağır direnç olur aslında. Baktığımızda biz o senaryoya doğru gidiyoruz. Fakat arkadaşlar bunun teyidi yok. Nasıl yok? Çünkü biz burayı kırmadığımız sürece potansiyel olarak tepe yapma konumundayız. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Bakın biz diyelim buradaki desteği aldık ya. Burada gidiyoruz gidiyoruz. Diyoruz ki ya şurayı kırmadı ama kesin kıracak diyoruz. O yüzden biz pozisyona girmeyelim diyoruz. Veya işte bu daha da düşecek falan diyoruz diğer grafikler için. USD dominansı için de daha da fazla yükselecek diyoruz. Ama daha kırmadan bunu söylersek bizi yanılttığını görüyorsunuz. Kırmadan aşağı doğru döndüğünü görüyorsunuz. Yani kırmadan yükselecek veya düşecek demek akıl kârı değil, sallamaktır veya hissiyatına güvenmektir. Şimdi ben size şunu söylüyorum.
Eğer buradaki 6.25 kırılırsa yukarı yönlü, bu sefer çok tehlikeli bir senaryo karşımıza çıkıyor. Ama şu anda kırmadığımız için de potansiyel olarak dönüş konumundayız. Yani burası potansiyel olarak dönüş konumu olduğu için de piyasalar kısa vadede rahatlatılabilir. Şu anda işleme girecek arkadaşlara söylüyorum. En azından buranın kırılıp kırılmayacağını bir kontrol etmeniz gerekiyor. Kırılırsa ona göre işleme girersin. Baktın ki aşağı doğru dönüyor. Tepeler yükselen tepe değil de alçalan tepe ve diplere dönüyor. O zaman teyidi alırsın. Buradan aşağı döndüğümüzün teyidini alırsın. Veya en basit teyidi şuradaki yükselen trendten alırsın. Buradaki trend aşağı kırılırsa bu sefer dersin ki tamam, biz buradan aşağı doğru dönüyoruz. Piyasanın burada boşluğu var. Şurada mini bir rally yaşanabilir gibi cümleler kullanabiliriz. Ama bunlar olmadan, mesela trendini bozmadan veya buradan sat yemeden ben sizlere bunu söyleyemem. Bu direkt sallamak olur arkadaşlar. O yüzden bizim bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Ben zaten kontrol ediyorum. Sizlere de zaten anlık olarak bilgilendirmeler ben yapıyorum. X platformundan yapıyorum. Gerekirse Instagram'dan da paylaşıyorum zaten. Instagram'a bu arada hikayeler atıyorum kendi gündelik yaşantımla alakalı. Şu anda gezideyim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani bu 3 tane grafik bizler için çok önemli arkadaşlar. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi Bitcoin'in normal grafiğini açacağım ben size. Şuradaki indikatörlerde bir bakalım. Sat sinyalleri vermişler biliyorsunuz ki. Şurada tek bir indikatörümüz kalmıştı sat sinyali vermeyen. Bakalım o ne durumda? Kırmızıya döndü mü? Daha dönmedi. En azından bu hala var. Çünkü bu indikatör kırmızıya dönerse net bir ayı sezonuna başlıyoruz demek oluyor. O yüzden bunun dönmemesi lazım. Ons altın güzel bir tepki aldı son destek bölgemden. Dolar endeksine şu anda bakmayacağım. Altcoin dominansı ise zaten yani çok kötü yerlerde. Fakat sizlere verdiğim iğne kısmından bir dönüş olduğunu görüyorsunuz aslında. Bu da tabii ki USDT dominansın direnç bölgesiyle örtüşüyor. Yani kısa vadede piyasa yukarı dönebilir arkadaşlar. Biraz tepki gelebilir altcoin'lerde. Ama dediğim gibi belirli seviyeler USDT dominansında aşılmayacak. Belirli seviyeler Bitcoin'de aşağı doğru aşılmayacak. Ethereum'da ise hala da boşluk mevcut maalesef. Özellikle haftayı 1500'ün altına kapatırsa dediğim RSI tarafındaki olay oluşacaktır. Şimdi gelelim o iki tane yola. Daha fazla kafanızı zaten şişirmek istemiyorum. O iki tane yola gelmek istiyorum. Arkadaşlar biz bir sürecin içerisindeyiz değil mi? Şimdi bakın burada Amerika'nın enflasyon verisi var. Hani benim piyasaya yükseliş için şartlarım zaten biliyorsunuz. Birincisi faiz hızlı hızlı aşağı inecek. İkincisi Amerika'nın enflasyonu sürekli olarak düşecek. Asla yükselmeyecek. Üçüncüsü ise adamlar para basacak. Şimdi bunlar zaten zincirleme. Adamlar para basıyorsa zaten faizi aşağı doğru indirmeye devam eder. Adamlar para basıyorsa belli ki enflasyon zaten aşağı doğru ivmelenmiş demektir. Bunlar zincirleme. Şimdi karşımızda bir adet veri var ve beklenti arkadaşlar Amerika'nın enflasyonu 2,5. Bak bu çok iyi bir veridir gerçekten. Önceki veri 2,8, şu anki beklenti 2,5.
Beklentiyi karşılarsa ve altında gelirse bu sefer Amerikan enflasyon düşüş trendi artık onaylanmaya başlayacak. Neden onaylanmaya başlayacak? Şundan dolayı arkadaşlar. Bakın burada 3,5 geliyor, 3,4 geliyor, burada da 3,3 geliyor, 3,0 geliyor. Yani beklentinin hatta altında gelmeye başlıyor ve sürekli olarak düşüyor. Zaten burada arkadaşlar piyasalar bir rahatlamaya başlıyor. Bakın Haziran ayı, Temmuz ayı, Ağustos ayı. Haziran, Temmuz, Ağustos ayı. Bakın Haziran ayı, Temmuz ayı, Ağustos ayı. Şu kısımlarda ABD'nin enflasyon verisi üst üste peş peşe düşük geldikten sonra Bitcoin arkadaşlar artık dibini tamamlamış oluyor ve tekrardan 50.000 bölgelerinden 110.000'e kadar yükseliyor. Fakat farkındaysanız bu olay peş peşe düşük geldikten sonra oluyor. Amerikan enflasyon düşüş trendine giriyor, peş peşe düşük geliyor. Ondan sonra kriptolarda bir tepki gelmeye başlıyor. Şimdi biz günümüzde Amerikan enflasyon verisi daha tazecik bir şekilde düşen trende girme ihtimali var. Özellikle bu veriden sonra düşen trend ihtimali artacaktır. Enflasyonları düşmeye devam ettiği sürece ise adamlar da şunu söyleyecek. Dünyada krizin büyümesini istemiyoruz. Biz hızlı bir şekilde parasal gevşemelere gitmek istiyoruz. Enflasyon zaten hedeflediğimiz bölgeye çok yakın diyecek ve ardından da faizleri seri bir şekilde indirecek. Peki bu senaryo ne zaman gerçekleşebilir? Arkadaşlar minimum beklentimi zaten söyledim. Minimum 4 ay, maksimum da 6-7 ay. Minimum 4 ay nereye denk geliyor? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'a denk geliyor. Maksimum beklentim ise Ekim aylarına denk geliyor. Yani Ağustos ile Ekim ayında bu piyasa gerçekten mükemmel bir rally yaşayabilir. Ama sıkıntı çıkmazsa, dediğim gibi enflasyon ilerleyecek ve Powell'ın söylemleri de bu şekilde olacak. Bu şekilde olursa bizim zaten minimum beklenti süremiz 4 ile 6 ay arasında gidip geliyor. Bu süre zarfında enflasyonları 2 seviyesine yakın olursa bu sefer rally güzel başlar. Güzel bir rally oluşur. Kısa vade dip sinyalleri henüz daha yok. Kısa vade sadece tepki yükselişleri gelebilir. Ama hala da Ethereum'un dibi belli değil, Bitcoin'in dibi belli değil, altcoin'lerin dibi belli değil. Şimdi burada risk devam ediyor mu? Ediyor. Ve çoğu arkadaş da zaten %80, %90 zararlı olduğunu da biliyorum. Satmayacağını da biliyorum. Onları ben es geçiyorum. Onların zaten yapacağı hiçbir şey yok. Zaten beklemek zorundasınız artık arkadaşlar. Yani bu bölgeye kadar geldiyseniz zaten sepet çok fazla erimiştir. Artık satsan da alsan da çok bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum. Şimdi yeni girecek olanlar varsa veya yarısı nakitli olanlar varsa veya işte daha yeni girdim çıkayım mı diyenler varsa da şunu söylüyorum. Teyidi beklerseniz dibi vuramayabilirsiniz. Daha yukarıdan alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ama teyidi beklemek istemiyorum, buralar bence diptir diyorsanız da zaten bu kısımlardan çok fazla tereddüt etmemeniz gerekiyor. Sizin düşüneceğiniz şu.
Daha kötüsü olursa ben buna hazır mıyım? Cevabın evetse buyur meydan senin. Ama cevabın hayırsa, daha kötüsü olursa ben dayanamam diyorsan teyidi beklemek zorundasın. Başka çaren yok. %80, %90 eriyen arkadaşlarım için boğa ne zaman gelecek, ne zaman yükseliş gelecek, ne zaman biz bu çileden kurtulacağız diyorsanız da sizler de teyidi beklemek zorundasınız arkadaşlar. Ben sizlere havadan işte yükseliyoruz diyemem. Ben sizlere bir şeyler göstermem gerekiyor. Piyasa bana bir şeyler sunması gerekiyor. Ben onları okuyup sizlere özet geçmem gerekiyor ki orada biz bir anlaşalım sizlerle. Kafamdan uydurarak sizlere boğa geliyor dersem hayal satmaktan başka bir şey yapmam. Ki bu dönemlerde hayal satmak moda oldu gerçekten. Çok ilginç bir ortam var özellikle X platformdan. Lütfen dikkat edin. Kısacası iki tane yol gözüküyor. Birincisi 4 ile 6 ay aralığına kadar beklemek, yani bu süre zarfı kadar beklemek. Diğeri ise teyitler gelince ortaya çıkmak, piyasaya dahil olmak veya umutları tekrardan yeşertmek. İkisinden birini seçeceksiniz. Birinde 4 ve 6 aya kadar umut yok, hiçbir şey yok, beklenti var sadece. Bunda ise teyidi bekleyeceksin. İki tane yolun var. Eğer sen uzun vade beklemeyi seçiyorsan zaten videolarımı bile izlemene gerek yok. Sadece anlık bilgilendirmeleri görmek için X platformuna bakarsın. Onun haricinde zaman kaybetmene gerek yok. Ama kısa vade teyit bekleyenler varsa her videomu izlemek zorunda arkadaşlar. Çünkü anlık olarak bir şeyler gelişiyor. Şu konuya da değinmek istiyorum. Sen geçen şöyle diyordun, sen geçen böyle diyordun, sen işte bir yıl önce böyle diyordun, sen 2 yıl önce böyle diyordun. Bu piyasa asla olduğu gibi gitmez. Bu piyasa arkadaşlar dümdüz çizgide gitmez. Bu piyasa her zaman zikzakla gider. Ve o zikzaklarda doğru kararlar verilmezse ve inatlaşırsan, şey dersen, ben 3 gün önce bunu diyordum ama şartlar değişti ama 3 gün önce de onu diyordum, nasıl değiştireceğim deyip yapmazsan hamleni mahvolursun. İşin biter. Piyasa oynaktır, uyum sağlayacaksın. 5 gün önce bir şey dediysen ve şartlar bugün değiştiyse o 5 gün önce dediğini yok sayacaksın. Aksi takdirde seni batırırlar. Veya bir şeyler iyi giderken grafik kötü gidiyorsa sırf bir şeyler iyi gittiği için grafikler kötü gittiğini yok sayamazsın. Orada da bir sıkıntı var dersin. Yani şu cümleyi bence artık kimse kullanmasın. İşte bir yıl önce şunu diyordun, 5 ay önce bunu diyordun. Arkadaşlar her şey değişiyor. Hiçbir şey sabit kalmıyor. Trump'tan öncesi vardı, Trump'tan sonrası var. Trump'tan beklenmedik hareketler geldi, Trump'tan beklenen hareketler geldi gibi ayrımlar var. Trump'ın söylemlerine göre de piyasa şekilleniyor. Powell'ın yaptığı hamlelere göre de piyasa şekilleniyor. Grafiklerin bizlere verdiği veriye göre de piyasa şekilleniyor. Şimdi ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Grafik bu şekilde gidiyor arkadaşlar, tamam mı? Yükselen tepeler, yükselen dipler. Sonra bir anda alçalan dip yapıyor. Alçalan tepe yapıyor. Alçalan dip yapıyor. Sen bu saatten sonra yükseliş böyle gelecek demek doğru değil. Bilemezsin. Burada sana grafik uyarı veriyor. Sen sırf 5 gün önce yükselişin devam edeceğini düşünüyorum dediğin için burada çıkmazsan seni mahvederler. Piyasada inatlaşmış olursun. İnatlaşmayacaksın. Sana zaten piyasa derdini anlatıyor. Okuyup ona göre hamleni yapmak zorundasın. Geç çıkarsın, erken çıkarsın bilemem. Ama sonuç olarak inatlaşmak her zaman kaybettirir.
En büyük örneğini bu düşüşlerde zaten çoğu arkadaş yaşadı. Ben de birazcık geç çıktım ama sonuçta çıktım mı çıktım. Bu iş burada bitti. İnatlaşmak her zaman kaybettirir piyasayla. Yani o yüzden söylemlerinizden vazgeçin. 5 gün önce şunu dedim, bir yıl önce bunu dedin gibi cümleler asla bu piyasada kabul edilmez. Her şey anlık olarak değişir. O yüzden 2 günde bir video hazırlıyorum zaten. O yüzden sosyal medyalardan anlık duyurular yapıyorum. Her yerden bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum ki anlık bilgilendirmelerden haberiniz olsun. Elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hepimiz kardeşiz, hepimiz biriz. Bu yolda birlikte yürüyoruz. Dışarıda olan olur, içeride olan olur, zararda olan olur, kârda olan olur. Hiç fark etmez. Hepimiz aynı yolda yürüyoruz. Hepimiz birbirimize destek olalım. Yorumlarda birbirimizle konuşalım. Kimseyle iletişimi kesmeyin. Bu piyasa hiçbir zaman sonsuza kadar aşağı doğru devam etmedi. Hiçbir zaman da sonsuza kadar yukarı devam etmedi. Döngüler vardır. Bazen gecikir, bazen erken döner ama sonuç olarak o döngüler asla bozulmaz. Yoksa dünyanın komple düzeni değişir. Zaten dünyanın düzeni değişiyorsa bir sıkıntı vardır. Her şey komple çöker. Burada da zaten giden paran olsun önemli değil. Zaten her şey çöküyor. O yüzden herkes rahat olsun. Bir gün devran gerçekten dönecektir. O güne kadar da birlikte iletişim kurmaya devam edeceğiz ve birbirimize sahip çıkacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum atanlara kalpten teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.